Fransız devlet üniversitelerinde eğitim görme maliyeti yıllık ortalama 350-400 avroyu geçmeyen bir tutardır. Bu yıllık düşük harç bedeline sağlık sigortasında dahil olduğunu vurgulamak gerekir. Bu olgu dikkate alındığında Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere gibi ülkelere oranla Fransa'da eğitim masrafları oldukça makul kalmaktadır. Ayrıca buna ek olarak öğrencilerin aylık masraflarının ortalama 800 ile 1200 avro arasında değişebileceğini söyleyebiliriz. Bu masraflar elbette öncelikle barınma giderlerini içermektedir. Paris özelinde konuşacak olursak öğrenci yurdu imkanları kısıtlıdır ve öğrenciler aile yanında oda veya kendilerine özel stüdyo daire kiralamak zorunda kalabilmektedirler. Barınma dışında beslenme ve ulaşım giderleri de aylık öğrenci bütçesi için önemli giderlerdir. Ancak bu konularda da Fransa'nın en baştan beri altını çizdiğimiz sosyal devlet politikası çerçevesinde öğrencilere uygun fiyatlar sunan yemekhaneler ve ulaşım indirimleri de mevcuttur. Sonuç olarak eğer ortalama bir rakam vermemiz gerekirse Paris ve diğer büyük kentler için 1000 avro ve üzeri, diğer görece küçük kentlerin için ise 800 avro civarı bir aylık masraf öngörülmelidir.